Altıncı soruda şu fonksiyonu vermiş. Alabileceği en küçük değer eksi bir bölü dört. Yani bunun alabileceği en büyük en küçük değer nedir? Tepe noktasıdır. Tepe noktasında K'sı eksi bir bölü dört ise M nedir diyor. Önce R'yi bulacağız. R'miz eksi B bölü iki A'dan üç bölü iki çıkar. K neydi? X yerine üç bölü iki yazarsam bulurdum. F üç bölü iki. Kaçmış? Eksi bir bölü dört. Yani x yerine üç bölü iki yazdığımda sonuç eksi bir bölü dört olacak diyor. Yazalım. Karesi dokuz bölü dört. üç tane üç bölü iki artı m eksi bir bölü dörtmüş. Ne olur burası? dokuz bölü dört eksi dokuz bölü iki artı m eksi bir bölü dört. iki ile çarparsam eksi dokuz bölü dört artı m eksi bir bölü dört. Yollarsam tarafa artı dokuz bölü dört de gider. sekiz bölü dört yani m iki çıkmış olur. O zaman E şıkkı doğru şıkkımız.